Abi geldiler abi.
Sen buraya geliyor gelmiyor.
Oğlum bir Galatasaraylı sen misin?
Evet arkadaşlar, büyük gün geldi. Geldiniz sonunda buraya geldiniz. İnanılmaz bir kalabalık var. Videomuza başlıyoruz. Hemen hızlıca başlayacağım. Uzatmayacağım fazla. Hemen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Önce Galatasaray'dan başlıyoruz. Misafirimiz o. Gelin tarafı burada.
Gelin tarafı mı?
Ha, gelin tarafı.
Maç sonu göreceğim ben gelin tarafı.
Tamam, göreceğiz maç sonu. üç iki mi?
üç iki ya da üç bir.
Siz kaleyi göremezsiniz. üç iki kazanırız diyor. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane Fenerli var. Biz içinizden geçeriz bu maç. Skor vermem, içinizden geçeceğiz. Hemen maçımız başlasın, hemen maça geçeceğiz. <laughs> Altı işaret yapıyorlar. Başlıyoruz, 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 başlıyoruz.
Çok güzel.
Yetiş! Otur lan!
Çek sağına vur.
Çok iyisin adam.
Çek sağına vur işte.
Kimse olmadı ki ya.
Lan oğlum biriniz uğraş topa.
Torreira.
Penaltı mı lan?
Çok iyisin Torreira.
Topa, da, topa mı dokundu artık? Neye dokundu şimdi göreceğiz. Yapma!
Çok iyisin. Çok iyisin.
Ya İsmail yapma şunu ya.
Ya İsmail var ya, biraz sakin oynasa var ya.
Salak İsmail.
Çok güzel.
At lan.
Lan at lan sola. Adam bomboş diyor. Hadi.
Torreira sakın.
Çok güzel. Hadi.
Hakem. Hakem Hakeme çarpıyor.
Hadi, Hadi lan hakeme çarptı. Başladın hakemine.
Lan oğlum.
Çok iyisin adam.
Beynine tüküreyim be. Hadi Tadic.
Ya.
Çok iyisin adam. Hakem şerefsiz hakem. Hakeme çarpıyor orada ya.
Fred. Çok
Dzeko, Dzeko yapamaz.
Kaçıracak.
Hadi, hadi. Şunu
Lan makineye vuruyorlar.
Bir kere ya, bir kere.
Bravo lan.
Allah belanı versin.
Ver. Yakala onu, geçersin.
Onu zor geçer.
Üç kişi tutuyor anasını avradını.
Mal ediyor hepsini de işte döndermiyorlar ki.
Lan ne oldu yine ya?
Ya niye durduruyorsun ya oyunu?
Ya
Kafasına müdahale yok ki.
Haydi oğlum. Haydi Rapunzel'im.
Şov yapıyor ya, şov yapıyor ya. Allah'ını seveyim.
Kimse yok.
Lan be.
Kimse yok, kimse.
Rafa işe.
Hayvan olay var.
Enes'i hazır değil. Enes'i hazır olsa Enes'i hazır değil.
Çok iyisin. Hadi Yunus. Gabriel sana.
Yeme.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Çocuğu. Çocuk kaçırdı pozisyonu sikeyim.
Livakovic. Livakovic.
Çocuğu.
Sen var adamın dibine.
Senin ya. seksen dört.
Leonardo.
Tamam.
Gol! Torreira! Torreira!
O
Torreira! Lucas Torreira!
bu çocuğu.
Böyle atarsın, böyle atar. Lucas Torreira!
Oğlum ne oldu lan? O nasıl şut?
Orospu'nun çocuğu ya.
Bir gol girdi.
Allah
otuz metreden Lucas Torreira!
nereden girdi amına koyayım bu topu ya?
Lucas Torreira!
Amına koyayım ya. Seken top top sekmeseydi.
Hissettim, baştan hissettim gol atacağını, yemin ederim hissettim.
Amına koyayım ya.
Lucas Torreira!
Direğe bak ya.
Dzeko senin geçmişin.
Livakovic de kaleye girer böyle, Livakovic de böyle kaleye girer.
Ya direkten Livakovic'e çarpmış ya.
Liva... Livakova!
Zaten bizde şans yok ama topu bizim bak hele kaleciye çarpmış.
Livakova! Livakova! Offside, offside. Yüzde yüz offside. Offside, offside.
Lan
Offside.
Oosterwolde!
Beyinsiz oğlu beyinsiz.
Offside değil lan.
Offside değil mi?
Ya bu offside değil ya. Lan Oosterwolde nasıl atamıyorsun lan?
Aa, offside sandım, yemin ederim. Offside, offside.
Net offside.
Değil lan o kaleci.
Ortaki ya.
Allah Allah.
Kaan Ayhan'ı görmüyor musun oğlum?
Vay ben senin gelmişsin geçmişsin.
Mahsuni tutacak diye.
Nasıl kaçırdın lan bunu?
Lan çalım at git gol at ya.
Lan geç. Helal lan Muslera.
Çalım at gol at amına koyayım.
Helal lan Muslera.
Amına koyayım çok.
Helal lan Muslera. Kaptan be.
Geri zekalı bu tarafa çek vur kaleciyi.
Kaptan be. Hadi Mertens.
Vay anasını sikim ben.
Mertens! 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 Adam göğsüyle asist yapıyor, göğsüyle. Adam göğsüyle asist yapıyor ya. Çok iyisiniz lan. Ya.
T buraya kadar getirdiler.
İki golü de oradan yedik ya.
Mertens.
Böyle bir şey yok.
Böyle. Hadi lan, hadi lan Osimhen, hadi Osimhen, hadi Osimhen.
Osimhen offside.
Ver Barış'a, ver Barış'a.
Osimhen offside.
Lan nereye veriyorsun? Nereye veriyorsun?
Allah'ına kurban çık. Osimhen offside, offside.
Piç kurusu offside offside. Orası ya.
Bu çocuğu boş yere adamları koşturtuyor işte.
Osimhen offside oğlum.
Ananı s*** çocuğu.
Osimhen yüzde yüz offside. Bak. Yüzde yüz offside Osimhen.
Lan Barış'a gelseymiş var ya.
Beklemiyordu o top gelecek.
Tam offside yani.
Beklese o piç öyle.
Allah belanı versin senin Barış'a.
Lan öne gelen nerede lan?
Allah'ın belası.
Lan geride yok, önde yoksunuz lan.
Lan senin anasını versin.
Amına çocuğlar sana var ana.
Adamsın lan sen.
Abi pozisyonumuz var ama gol yok ya.
Adamsın lan sen.
Oğlum öbür köşeye vursana yerden lan.
Arkadaşlar ikinci yarıda görüşeceğiz şimdi bakalım.
Bana sıkıntı oldu ya.
iki sıfır. İnşallah Allah'ın izniyle çevireceğiz ya.
Takmış açılmıyor şimdi.
Yok hayır.
İkinci yarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar ikinci yarımız başlıyor. İlk yarıda atamadı bir tane. Çok fırsat geldi, kaçırdık. Bakalım ikinci yarıda inşallah erken bir golle bu maçtan dönebiliriz.
Yine mi Dzeko oyunda ya? Yine mi
Gir lan!
Offside lan.
Lan!
Faul lan.
Hadi Matias!
Attığın yeri Attığın yeri
Neresi çocuğu?
Haydi!
kim?
İndir!
İndir!
Lan indir! Lan kendini al! Senin ananı!
Aferin oğlum.
Haydi!
Helal lan sana. Hadi lan.
Git lan.
Sana yetiş yetiş.
Öbür taraf da oğlum.
Osimhen geldi, Osimhen!
At lan Osimhen. Allah belanı vermesin lan senin. Nasıl attın lan?
Lan Mert Müldür! Lan!
Gol.
Gabriel Sara! Gabriel Sara!
Sizin ana
üç sıfır. Dejavu.
oynattığın orta sahanın da defansın da
Al sana orta saha. Al sana orta saha. Torreira bir daha asist yaptı ya. Helal olsun lan sana Torreira.
Lan bir ön direğe git, ön direğe, ön direğe.
Çok iyisin lan Muslera.
Amına koydumun çocuğu.
Çok iyisin lan Muslera.
Penaltı.
Ne penaltısı lan?
penaltı. Yani ne penaltı veriyor lan? Am'dan sonra verdiğin penaltı bu.
Kırmızı, kırmızı onun sarısı var.
Yok. Lan ne penaltısı, ne oldu?
Bak Fred'in ayağına mı kaydı lan? Bak lan şansa bak lan.
Lan ne penaltısı?
Fred'in ayağına kaydı.
Ya yok ya, yanlış zamanda geldi. Şu penaltı iki sıfır iken gelecekti.
Lan oğlum ortada dur lan.
Onu da atamıyordu.
Kaçırıyordu onu. Kaçırıyordu.
Onu da atamıyordu lan.
Lan Muslera ortada dur lan.
Onu da atamıyordu lan.
Lan Muslera.
Vur. Ananı sikeyim gel.
Ya Fred, Fred sen bugün sahada yoksun Fred. Sen bugün sahada yoksun. Senin o kraliyetini ver.
Offside.
Oha gol Offside amına koyayım.
Offside.
Offside.
Gol amına.
Offside. Yüzde yüz offside.
Offside.
Yapma ya.
Zaten o değil.
Sana gol yok Yunus Akgün.
Bak ya. Rastgele topu aldı bak.
Hiçbir şey yok.
Oha! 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 Nasıl giriş lan bu? Nasıl giriş lan bu?
Ben de hayatımda senin kadar rezil bir hakem görmedim. Topa dokundu, ne yapsın?
Ya ne topu ne topu? Di ha, ayağını kaldırıyor, bacağını kaldırıyor ya.
Topa dokundu. Bakarız şimdi temas var mı?
Bak. Bacağını kaldırıyor isteyerek. Ne var onda?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hayır.
Hiçbir şey yok. Atilla Karaoğlan.
Adam ayağını da saklıyor. Bak bak bak.
Hiçbir şey adam ayağını da saklamış amına koyayım değmesin diye.
Şu Mert Müldür'e bak ya.
Vur Yunus. Ne? Lan lan at lan.
Abi lan adam nereden? Şu Mert Müldür'e bak ya.
Lan Yunus at lan bunu. Lan Yunus at lan.
Yürüyor yürüyor.
Bu Mert.
Olsun ya.
Oldu.
Çabuk.
Ya En-Nesyri!
Ya
Senin
Daha ne daha ne açacaklar sana? Sen daha bunları atamıyorsan ne bok yapacak?
Su tankeri su su.
Penaltı değil mi lan? Ee?
Aa, balon! Balon!
Allah'ım.
Balon! Boş gol atamıyor balon!
Allah'ım bu pozisyon. Bu. Bunu kadrodan çıkarsın Allah çarpsın.
Sen Allah belanı versin.
Balon! Balon!
Böyle bir top.
Geri zekalı gözü kaldı.
Balon!
Onu da atamam. Şu video or çocuğu.